Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı ve bereketi hepinizin ve evrenin tüm canlı cansız varlıklarının üzerine olsun. Bayramınızı Allah Celle Celaluhu kutlu ve mübarek eylesin. Bugünkü dersimiz yine kamil insan olma yolunda kamil insan kimdir? Alameti, işareti nedir dersek, kemali ile aczini bilip varlığını, benliğini, bakinin yolunda aşk ateşiyle yakıp, nefsinin esaretinden kurtulup, hürriyet sınırlarını atlamış kimsedir demek lazım gelmez mi? Doğru ve sadık gösterici bir adrese benzeyen kamil insanın yardımı ve delaleti ile şeriatın derinliklerine nüfus edince de onun katı ve kayıtlı bir şekilden ibaret olmadığı, aksine cihan-ı şumul, yani tüm evrene mukabil olduğu bir varlık olduğu meydana çıkar. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin yolunda giden ve tüm alemle, her şeyle alakalı olan ve dertleriyle dertlenen insan, kamil insan. Kaplumbağa yumurtalarına gözlerini diker ve yavrularını bu suretle çıkarırmış derler. Şeriat da, yani İslam'ın usulü de tam manası ile mutlak hakikati kamil bir cevher külçesidir. Eğer bu lahuti varlığa kalp gözü dikilirse, hakikatin inkişafı başlar, aydınlanma başlar. Cihan birlik cihanıdır. Kesret yani çokluk ise birliğin ışık dalgaları, Allah'ın esmasının cilveleri ve parıltıları, vahdet kesretinin beşiği, yine tasavvufta bu zevki anlayıp tefekkür, tatmak ilmidir. Ama bu gönül ilmini, kalp ilmini kitabi bilgilerle izaha kalkışmak, o vecdi, o duyuş ve sezişi, o zevk ve haleti akıl vasıtalarıyla hal ve izah eylemeye kalkışmak, onu aklın bu cehd ve gayretiyle katletmek demektir. Zira dünya ölçüsünde edinilmiş ilimler insanoğlunu ruh olgunluğuna götüremez. Maddeden ibaret kalır. Belki sırasında firavunlaştırır. Öyle ki kibir, gurur ve benlik tokmağı ile başını ezer.
Kamil insan bir derviş misalidir. Tam bir teslimiyet içindedir. Temel taşı aşktır ki sözünde, tarifinde yapamadığını o bir solukta hallediverir. Mevlana Hazretleri Şems-i Tebrizi'ye ulaşmadan evvel aşk olgunluğu kabına sığmayacak bir hal almıştı. Şems gelip ona bir kıvılcım sıçratınca derhal tutuştu ve ruhu şahlanarak cihanı kapladı. İşte meleklerin de, peygamberlerin de kul ile Allah arasına giremedikleri an, ruhun eriştiği o zevk ve halet anıdır. Fakat bu zevk ve haleti de erbabı olmayana anlatmak muhaldir, zordur. Zira o kalp bilgisi, kalp marifetiyle anlaşılır. Hz. Musa Aleyhisselam'ın Hz. Hızır'dan Aleyhisselam'dan öğrendiği bilgidir bu. Gülmek ve ağlamak. Ne tuhaf ki eskiden insanlar yalnız beşeri kederler ve sevinçler için gülüp ağlamazlardı. O devirlerde ruhani bir zevk yüzünden gözyaşı dökmesini bilen kimseyi bir Kur'an'ın Allahuti sesi, kelamı, bir Allah adının zikredilmesi, bir şiir, bir ney sesi, bir dua da coşturur, ağlatırdı. Ama bu gözyaşında gülmenin zevkinden daha üstün bir haz, bir sürur ve bir şevk vardı. Ruhani zevk yüzünden gözyaşı dökmek alışkanlığını kazanmış kimseler için beşeri ızdıraplar adeta küçülür, hızını kaybeder, hatta bir nevi ayıp sırasına girer. Allah Celle Celaluhu'ya aşk ve muhabbeti kavi olan insanlar tam bir tevekkül içerisindeydiler. Dünyanın sıkıntıları onlar için bir hiç hükmündedir. Bilirler ki sıkıntıyı veren, sıkıntıyı kaldıracak olan yalnızca O'dur. Onun için bu insanlar daha sabırlı, daha metin, daha temkinli ve daha muvazeneliydiler. İnsan tabiatın ikiz kardeşi değil miydi? Yeryüzünde mevcut olan ne varsa sudan, ağaçtan, ateşten, havadan, kireçten, demirden hangisi insanın terkibinde, yapısında yoktu ki? Ama neden şimdi aynı manayı taşıyan Ademoğlunun içinden geldiği ve içine gideceği toprakla arası açılmış, onun masum kucağında gülüp eğlenmez, zevk sürüp tadına varamaz olmuştu. Ve hiçbir şeyden memnun değildi. Sürekli daha fazlasını isteme, doyumsuzluk, bencillik içerisinde hayatı kendine ve etrafına zindan etmişti.
Bu yetmiyormuş gibi Allah Celle Celaluhu'nun insanoğlunun hizmetine verdiği tabiat ve canlılarını sürekli tahrip etme çabasında olan insanoğlu, ikiz kardeşi olana eziyet eder bir hal almıştı. Ve tabiat insanlara küsmüş, adeta onlardan vazgeçmişti. Dereler, nehirler, kırlar kurumuş, ormanlar yok olmuş ve yüzümüze bakmaz olmuş, gayzını dökecek hale gelmişti. İnsanlığın zevk ve eğlence ölçüsü değişmiş, kendine yakın olan fıtri yaratılış ile ilgili olan her şeyle alakasını kesmiş ve yerin üstünden yerin altına girmiş, adeta esfele safiline düşmüştü, aşağıların aşağısına. Artık ona açık havada, kırda, ormanda, denizde, derede zevk edip tefekkür dünyasında kendisine verilen nimetleri şükürsüzce ayaklar altına almış, salonların, izbe yerlerin, bodrumların, kuytuluklarında ve karanlıklarında tepinerek boğulurcasına, tükenircesine haykırıp bağırmak daha hoş geliyor. Ömür sermayesini ve bedenin hesabı sorulmayacakmış gibi hunharca harcar hale gelmişti. Kendinden kaçar olan insanoğlunun kendine Allah Celle Celaluhu'nun verdiği güzelliklere gözünü kapayıp tabiatın o güzelliklerinde de kaçacağı aşikar bir durumdu. Ve insan yaratıcısını tanımamak için benlik gururu yapması ve hoyratça bir tavır sergilemeye devam etmesi, onu daha da esfele safiline, yani aşağıların aşağısına doğru götürmede işini daha da hızlandırıyor, kaçınılmaz kötü sona kendini hazırlıyordu. Dünya değişmemişti. Dünya aynı dünyaydı. Değişen insandı ve tahribatı yapan yine insandı. Allah'ın insanı yaratıp dünyaya halifesi olarak göndermesi şerefi karşısında insanoğlu nankörlüğünü göstermede hiç de geç kalmıyordu. Gurur ve enaniyeti onu ateşe doğru sürükledi. Artık bu tür insanlar doğanın o eşsiz güzelliklerini ve Esma-i Hüsna'nın eşyadaki tecellilerini göremez hale gelmiş, gözlerle bakıp geçiyorlardı. Bakan körler haline gelmişlerdi adeta. Hazin olan da görmeden bakmak, anlamadan dinlemek, inanmadan söylemek değil miydi? Ve kendi aciz cüz iradesini hak ve hakikatten uzak bir şekilde kullanması, onun kaderini, kötü kaderini istemesiyle, hakkın kalemiyle yazılıyor ve kendi kendine zulmeden bir varlık haline geliyor ve kendine en büyük kötülüğü yapmış oluyordu.
Evet, tüm bu hadiselerin büyük sebebi ise toplumun aile yapısının İslam ahlakı ile bezenmiş olan aile yapısından uzaklaşması ile başlamış bulunuyordu. İslam ahlakı insanın temiz yaratılış fıtratıydı. Allah'ın ahlakıydı. Bu fıtrat dış etkenlerin etkisinde çürümeye yüz tutmuş ve başkalaşmıştı artık. Aile, cemiyetin bu en küçük hücresi, belki de toplumun çatısının en sadık, en cesur, en celadetli ve serdengeçti bekçisiydi. Onun için bağları, bağlantıları kopmuş veya büsbütün dağılıp manası kalmamış bir aile hayatı yaşayan toplumların bu gök kubbe altında payidar olmasını istemek bataklık zemininde bina kurmaya benziyordu. Bu durumda tek tek ve iç içe halkaları ile toplum zincirini bütünleyecek olan aileyi kurtarmak, onu asırlar boyu tecrübesi yapılmış dünyanın her çağında itibar görmüş ve başarı kazanmış Kur'an ve sünnet ahlakı olan ilahi müfredata tekrar dönmek, insanın asli fıtratına yani kamil insan olma yoluna, rayına girmiş olacak vesselam. Sözümüzü büyük tefekkür Muhammed İkbal'in sözüyle tamamlayalım inşallah. Bugün beşeriyet üç şeye muhtaçtır diyor. Kainatın ruhani tefsiri açılımı, ferdin manevi hürriyeti ve yine manevi esasa dayalı olan beşer cemiyetinin tekamülünü yükselmesini idare eden alem şümül mahiyete haiz temel prensipler diyor Muhammed İkbal. Evet, bir sonraki dersimiz geçmişten günümüze kamil insanlığın, kamil insan süreci ve günümüz ve geleceğin kamil insan sürecini ve portresini anlatmak olacaktır. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın sevgili ve değerli dostlar.